Ondan sonra şey yaparız.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Bugün Samet'le Berat'ın yanındayız arkadaşlar.
Berat.
Arkadaşlar burada bu arazide profesyonel olarak kuş yetiştirdiğine ben gördüğüm kadarıyla inanıyorum. Şimdi birazdan Samet'in kuşlara da bakacağız. Gerçekten büyük bir emek var arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Bu kadar kuşla uğraşmak, bu kadar kuşun içinden oynatmak. 3-4 kümeste. Şimdi size tek tek kuşları çıkartıp tanıtalım. Birkaç tanesiniz.
Abi burası uçum. Yavrular abi.
Burası uçum kümesi.
Uçum.
Onu ayırsana, bu büyük kavga var içeride. Güvercinde yapılacak sistemi görüyorsunuz arkadaşlar. Tünekler, uçum kümesi
Şu an fazla var abi. İkiye böleceğiz ya. Şu an çok kuş var.
ve çok ciddi bir kuş popülasyonu var burada ve çok da ciddi başlamış kuşlar var arkadaşlar. Yani çoğu kümeste göremeyeceğiniz kadar başlamış kuş var. Arazinin büyüklüğüne bakın bu arada. Şöyle göstereyim. Hedefler şurada.
Evet,
Samet'in başlamış kuşları. Ben biraz önce benim evin üstünde olan yer burası. Ben hep görüyordum da gelememiştim. Şimdi denk geldi. Sametlerle hem tanıştık hem de benim uçum kümesine de yakın yerdeler. Yaklaşık bir 50 tane falan kuş var ama 50 kuşun içinden hiç başlamadıysa 20 tanesi başlamış. Normal olarak şu anki tüy dönemini biliyorsunuz. Tüy döneminde normalde aslında Eylül'de bitmiş olurdu. Hala devam eden tüyler Samet'in kuşlarda da aynı şekilde devam ediyor.
Yorgunlar abi, kaldırak bakalım, belki uçarlar. Deneyelim şansımızı.
Samet bir kaldırsın kuşları. Kuşların çoğu başlamış arkadaşlar.
Sabah geldik erken saatte. Sabah kaldırdık abi. Bir yarım saat, bir saat önce abi kaldırdık.
Yani çift antrenman veriyorsun yarışma için değil mi?
Abi 3-4 sefer kalktılar.
3-4 sefer yarışma için. Bu mesela uçanlar arkadaşlar bir grup. Daha şu kümeste olanlar var başlamış. Şu kümeste olanlar var başlamış. Yani bende bile bu kadar başlamış kuş yok. Zaten <laughs> bende toplam 10 tane kaldı da bu atmaca sayesinde. Bu arada Samet'e sordum. O atmaca Samet'e de uğramış.
Burada abi 3 tane aldı.
3 tane almış. Çünkü o küçüktü Brandium'un üstüne geldiğinde, artık büyüdü arkadaşlar. Berat da Samet'in kankası.
Aynen abi.
Abi aslında tam tersi. Ben Samet, o Berat.
<laughs> Pardon.
Tamam sen. <laughs>
Tabii ben de bozmayayım dedim ilk başta da söyledim.
<laughs> Pardon. Berat'la Samet deyince ikisinde de aynı.
Sıkıntı yok abi. Benziyor.
Evet, kuşlar burada.
Yavrular benim de çok yakınım. Ben de buradan güvercinleri uçurmaya gidiyorum. İşte Berat'la Samet'e de denk gelince dedim ki ya bir geleyim, bir bakayım kuşlara. Kuşlara bir baktık. Vallahi bir sürü kuşları var. Kuşlar uçuyor. Uçum sistemlerini kendin yapıyorsun herhalde.
Ben normalde ikişer ikişer kaldırıyorum.
İkişer ikişer kaldırıyorsun.
İkişer ikişer abi. Uçuruyorum. Sonra en son kapatmaya yakın hepsini toplu kaldırıyorum, kovalıyorum.
Hı hı. Anladım. Başlamış kuşları ne yapıyorsun? Mesela 5 tane uçuruyorsun. 2 tanesi taklayı çevirdiyse toplu.
Abi hep ilk başta toplu kaldırıyorum hepsini.
Sonra bölüyorsun.
Ondan sonra bölüyorum, ayırıyorum. Atıyorum fazla uçan oluyor, az uçan oluyor. Az uçan az uçanı, fazla uçan fazla uçan.
Fazla uçanı.
Aynen.
Taklayı 2 takla atıyorum ki 5 kuş uçar veya 10 tane kuş uçurdum. 5 tanesi taklayı çevirdi. O 5 taklalıyı ayrı uçuruyorsun.
Aynen. Ayrı uçuyorum onu, aynen abi.
Aynen. Sen ne yapıyorsun? Sen de psikolojik olarak destek mi veriyorsun?
Ben de aynen abi yanına geliyorum böyle arkadaş.
İzleyici.
Yani izleyici olarak. Kuşlar yükselmeye devam ediyor arkadaşlar.
Yo normal uçuyorlar abi. Bir saat bir saat uçuyorlar.
Yer çok güzel.
Yerimiz daha güzeldi. Şurada şikayet ettiler abi.
Yer şuradaymış arkadaşlar.
Yer güzeldi. Aynen. Burada daha yeni yaptık.
Elimle gösterdiğim yerde.
Dozerle düzleştirdik buraları.
Samet'le Berat'ı şikayet etmiş. Hainler diyeyim. Yani kedi köpek besleyen arkadaşlara biz kimseye bir şey söylemiyoruz.
Kimse zararımız yok abi.
Her yere sıçıyorlar, ediyorlar. Kimse bir şey söylemiyor ama güvercine ne havada ne yerde hiç dostu yok.
Aynen.
O yüzden gerçekten ayıp ediyorlar. Yani güvercini şikayet eden kişilere buradan kınıyoruz.
Damızlıkta gösterelim mi abi?
Tabii. Şimdi damızlıklara bakalım arkadaşlar. Toplam kaç kümes var? 3-4 tane kümes var.
5 olacak. Bir tane daha aldım.
Bir tane daha almışlar. Yeni demir kümes geliyormuş. Onunla birlikte 5 kümes. Burada mücadele fena. <laughs> Kafayı bozmuş Berat herhalde, değil mi? Berat kafayı bozmuş.
Abi bunlar Nudiler abi.
Şampiyon olacağım diyor.
Bunlar şöyle.
Yere bırakabilirsin. Bakın arkadaşlar, maşallah, subhanallah.
Gel sana abi.
Çok eski nudilerden.
Bunlar böyle bir takım abi.
Tarih kuşlar yani. Şöyle çekeyim. Parayla bulunmayacak nudilerden. Bunlar damızlıklar.
Abi bunlar bir takım.
Bunlar da hazır başlamış kuşları.
Aynen. Ekeli uçacaklar.
Şu anda Eke'de uçurulacak. Hepsi başlamış kuşlar. Kuşların makasları 3'te herhalde. Bir tanesi 3'te, bir tanesi 2'de mi, öyle bir şey.
Aynen. Aynen abi. Ön tarafı da kaldır abi sen.
Kuşlar hep başlamış kuşlar yani.
Sertledi ya.
Samet burada çok fazla kuş başlatmış. Allah yolunu açık etsin. Yarışmada büyük favori olur yani.
Bunu kaldıracağız abi. Yarışmaya Allah'ın izniyle.
Hangisi? Ha.
Yavruya kussun.
Bir de şu var arkadaşlar, ben çok beğendim.
Mayasını şey yapsın.
Benim uçurduğum dumanlıya eşdeğer bir kuş. Onun şimdi yavru alıyor herhalde bundan.
Şu an yavruları var.
Ha, yavruları var. Şöyle çekebileceğim size. Çok güzel bir dumanlı. Bence favori olur yarışmada bu. Taklaları da çok sert atan bir kuş yani.
Bunun da yavruları var. Şu anda hazır olarak hiç kaç tane? 20 tane var mı hazır? 15 tane vardır net.
Yok hazır o kadar yok abi ya. 4 tane 5 tane var.
Var mı 4-5 tane?
4-5 tane var. Başlayan çok var.
Ha, kestiklerini saymıyorsun sen değil mi? Tamam. Kestiklerini saysan yine var 15 tane kuş ya.
Aynen abi.
Diğer kuşlar nerede? Bulut mu?
Bunlar güzeller ya, takılıyor.
Onlar şuradalar arkadaşlar.
Bunlar ayrı takım abi.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Kuşların burada tabi rüzgarı da aldığı için takım halinde uçmaları çok güzel oluyor. Burada da çok eski bu boz benekli diyorlar bunlara Ankara'da herhalde.
Ben anlamıyorum abi.
Ha, boz benekli. Biz miski diyoruz da onlar boz benekli diyor.
Miski dumanlı.
Çok eski kuşlardan. Samet elde etmiş. Öyle ya da böyle bir şekilde Samet kuşları bulmuş.
Bu da başta abi, kafa kaldırıyor işte havada sabuni.
Sabuni. O da yavruya kusuyor herhalde.
Kustu öldürdü abi ya.
Öldü mü?
Aynen.
Hmm. Eski kuşlardan. Bunlar Berat'ın damızlıkları.
Tamam. Aynen.
Bunlar Berat'ın damızlıkları. Samet arada kaynıyor arkadaşlar. <laughs> Olsun kuşlar bu arada bakın. Yerde kaç kuş var? Bakın iyi kuşun size bir güzel meziyetini söylemek istiyorum.
10 tane falan var abi.
Tabi burada Berat'la Samet'in emeklerine de sağlık. Bakın yerde kuş var. Nerede kuşlar?
Güneşin orada tam çıkmaz.
Evet. Kuşlar bakın. Şurada güneş var. Şuradan çekebilirsem. Bakın kuşlar havada, görüyor musunuz? Meziyetli kuşlar normalde yarışma sisteminde kuşu uçurduğun zaman kuşa dayanacak vesaire eğitimini şu andan, tabii şu anda Berat mesela kuşa dayanma eğitimini çok rahat bir şekilde veriyor.
Artı puan alıyorsun abi.
Kuşlar burada. Kuşlar yerdeki kuşlara bakmadan uçuyorlar. Bu normalde her yavruda her şeyde bulunmayacak bir olay arkadaşlar. Yani çok böyle güvercinden anlamayan, bunların hepsi başlayanlar.
Bunların hepsi başlayanlar abi. Bu havadaki hepsi başladı. Dağda var. Ayrı. Postada var.
Daha bir sürü kuş var. Onları da çıkartalım istersen. Yani güvercin gerçekten çok emek isteyen bir iş. Değil mi Samet?
Aynen öyle abi.
Meziyetli bir iş. Hiç de dostu olmayan bir iş. Kedi, köpek, gelincik, sansar, aklına ne geliyorsa.
Aynen öyle abi. Dur abi.
Bunlar yavruları. Evet, kuşlar geliyor. Biraz da güneşe denk geldik ama.
Hiç bir sürü başlatmış arkadaşlar. Yarışma için bakın kalktı dumanlı. Samet maşallah var. İnşallah yarışmada Allah yüzünü güldürür. Benim favorim bu dumanlı.
Ben ondan eminim abi.
Yani ben de çok evet.
Oynama gibi bir şans yok. Allah'ın izniyle. Eğer bir sakatlık olmazsa bu da işte daha başlayanlardan.
Bakın. İnşallah Allah nazarlardan saklasın. 45 kere, 41 kere maşallah.
Son bir de abi.
Evet, bu da benim favorim. Ben Arap işini bırakmıştım. Gerçekten müthiş bir ayna kuyruk Arap. Baş teleğini bekliyor. Bu da o dumanlı ile ortalığı yıkar diyorum yani. Şu şekilde çekeyim mi kuşları? Bakın havada hala kuş var. Yani Berat kuşlara, kuşa dayanma eğitimini gerçekten çok iyi vermiş. Tebrik ediyorum onu. Çünkü gerçekten yarışmada bile 8 tane kuşa dayanması lazım. Şu an yerde hiç yoksa 20 tane kuş var.
Fazlası var.
Belki 25 tane var. Havada da 3 tane var. Bu gerçekten çok iyi. Hani ben de şimdi MGF'ye kaldıracağım yarışmayı ama kuşa dayanması gerçekten hem puan olarak çok önemli hem de herkesin bu eğitimden haberi yok.
Aynen abi.
Yani güvercin uçururken kuşa dayanması çok önemli bir olay.
Artı falan alıyorsun abi. Kuşun içinden kaldırman lazım.
Tabii yani kuşun içinden kaldırırsan ekstra puan alıyorsun.
Aynen.
Bunların şimdi bu kadar kuşa dayanması daha sonra ne diyor ya saatini dolduracak vesaire.
Bunlar saat dolduruyor.
Bunlar rahat doldurmuş kuşlar yani.
Doldurdu abi.
Yani bu
Bizimkiler de şu an dördüncü falan kalkışları.
eğitimi çok iyi almışlar. Daha çıkartmadığı kuşlar var. Bir sürü kuş var. Bir tane daha yeni kümes gelmiş. Sanırım Berat herhalde komple bütün yarışmaları alacağım <laughs> diye.
Yapacağız abi. Ama biz ilk kez bu sene katıldık.
He? Bu sene mi katıldım? Ben de ilk defa katılıyorum normalde.
İlk kez abi. Aynen.
Ama bütün yarışmadaki abilere, kardeşlere kuş uçurmuşluğum vardır yani.
18'e girer girmez yarışma yazıldık abi. Herhalde almıyorlardı.
Yazıldınız.
Aynen.
Almıyorlar mıydı? Hmm. Kayışdağ bölgesinde gerçekten çok ciddi bir emek var. Buradan hem Berat'a hem Samet'e teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hepiniz Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.